Herkese merhaba brolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi full elmas köyündeyiz arkadaşlar ve her yer elmastan yapılmış devasa bir köydeyiz ve sonsuz bir köydeyiz. Gördüğünüz gibi köyde her şey elmastan. Ve bu köyde hayatta kalıp oyunu bitirip ejderhayı yok etmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde şuradan hemen inelim. Olamaz, buranın aşağısı yok. Bir dakika, şuradan suya atlayalım. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar ve şu anda hızlı bir şekilde artık şuradaki ekibimizle birlikte hızlıca hayatta kalabileceğiz. Gördüğünüz gibi Creeper, Wither ve aynı zamanda cadı var. Cadı bize eşyalar veriyor. Elmasları toplarsak güzel eşyalar alabileceğiz. Şuna baksanıza, bir sürü. Evet. Luffy sen ne yaptın ha? Bir tane de kurtumuz var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde etraftan eşya topladıkça elmas kazanabileceğiz. Şimdi havuç, patates, buğday verince zaten elmas kazanıyoruz. Şu tarlayı bir tane hemen toplayalım. Aynen, hızlı bir şekilde şöyle topladığımız anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde hemen bunları ticaretle başlayabiliriz. yirmi altı tane elmas oldu arkadaşlar ve oyunu bitirdik şu anda. Çünkü ağacımız da burada var. Şuradan ağaçla topladığımız anda işlem tamamdır. Çok iyi. Bir tane çalışma masası, bir tane çubuk yapacağız. Geri kalan her şeyi elmastan yaparız. Etraftan da elmas toplamaya başlarız. Creeper sen neden geldin ha? Şimdi şuraya hızlıca bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi elmas tahtalarımızı yaptık. dört tane elması dizdiğimiz anda arkadaşlar bir tane çalışma masası yapacağız. Evet, çalışma masamız hazır. Çalışma masasını bir tane kendimize ev seçsek aslında güzel olabilir. Bir dakika. Hepimizin sığacağı bir tane ev seçersek, şu tarla güzel. Oo, şu ev bayağı büyük görünüyor. Aynen, şuradaki eve sığar mıyız? Ev bulmalıyız bir tane. <laughs> Ev bulamıyorum çünkü evlerin hepsi kırılmış. Olamaz, biz ne? Oo, şurada güzel bir ev, o da yarım. Gelin bakalım, birazcık etrafta gezmemiz gerekiyor. Aynen, şuradan bir ağaç, bir dakika. Kendimize çubuk yapabilecek miyiz? Şu elmaslardan bir çubuk yapalım. İki tane elmastan bir tane çubuk yapalım arkadaşlar. Bir tane balta yapalım. Evet, elmas baltayla şu ağaçları kıralım, ondan sonra gidelim. Kendimize güzel bir ev yapmak için bir yer bulalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunu da alalım üzerimize bir tane. Hepimizin sığacağı bir tane ev bulmalıyız ve şu ağaçlardan da fidan düşmesini bekliyorum. Kaç tane? beş tane fidan düştü. Şu tarlayı dikmeye gerek var mı? Etrafta zaten sonsuz köy olduğu için bir sürü tarla var. Evet, şu tarlayı yine de dikelim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde buradan artık kendimize ev bulmak için ilerliyorum. Aynen, gelin bakalım. Etraftan giderken birazcık da patates toplayabiliriz ama şuradan bir çıkarsak. Onlar buraya gelemez ki. Arkadaşlar bu sefer Elmas Köyü'nde kötü bir yerde kaldık. Bir tane kendimize şuradan çalışma masası yapalım tekrardan. Çalışma masasını almayı unuttuk. Şuradan kendimize bir tane kazma yapacağız. Evet, bu sayede artık hızlı bir şekilde hayatta kalmaya başlayabiliriz. Çünkü evin kapısını da açıyorum. Bu evi bulduk arkadaşlar ve bu evde hızlı bir şekilde hayatta kalabileceğiz. Evet, zaten etraftan eşya toplayıp ticaret yapması da en kolayı.
Evin kapısı duvarın içinde kalmış. Şuna baksanıza. Oo, çok iyi. Çalışma masası evin içinde zaten var. Şurayı kıracağız sadece. Evi bir genişletmek istiyorum arkadaşlar çünkü. Hızlı bir şekilde şurayı şöyle kırarsak evi genişletiriz. Olamaz, sadece creeper girdi, kapıyı kapattı. Şimdi biz artık buraya geldiğimize göre arkadaşlar malzemelerimiz var. yirmi sekiz tane var. Şundan. Siz neden dışarı geri çıktınız? altmış dört tane elmasa altmış dört otuz iki tane elmas alacağız. Elmas blok altmış dört tane end geçidi alıyoruz. Bunu tamamlayacağız. Kendimize şuradan bir tane kılıç hediye alalım. Aynen, hepsi de aynı güçte. Bir tane elmastan kılıç alalım arkadaşlar. Elmastan zırhlarımızı yapacağız. Buraya harcamaya da gerek yok. Şimdi patatesler, tarlalar tamamdır. Her şey tamam. Elmastan full set olalım bir tane. Bir tane şöyle pantolon yapacağız. Ayakkabı. Hızlı bir şekilde kılıcımız da var. Şimdi kılıç var, kazma var, balta var. Ağaç dikebileceğiz. Etraftan şimdi tarlalardan birazcık toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Fırın yapmaya şu anda gerek yok. Zaten her şeyi elmastan alıyoruz. Biz ne yapalım? Elmas toplamaya başlayalım o zaman. Elmasları da kırarak toplamak yerine arkadaşlar hızlı bir şekilde tarlaları toplamaya başlayabiliriz. Ee, şu etraftaki tarlaları bir toplayalım. Bunlarla ticaret yapacağız. Şuradan hemen şunları bir toplayalım, bir sürü tarla. Elmasları fullleyelim. Elmas dünyasında köyleri full gezersek arkadaşlar çok güzel bir şekilde tamamdır. Oo, yeni bir tarla daha buldum ve fırın buldum. Aha, daha güzel bir ev buldum arkadaşlar. Evin içinde elma da buldum. Bir dakika, ekmek bulduk. Yemek yapmaya gerek yok. Eğer buldum bir tane. altmış dört tane aldık. on bir tane daha alalım arkadaşlar hızlıca. yirmi sekiz tane de bundan aldık. Başka topladığımız bir şey üzerimizde kalmadı. Bizim kaç tane elmas blok yapabiliriz arkadaşlar? Şurayı bir kırarsak. Evet, tarlaların kenarındaki elmas blokları toplarsak altmış dört tane yaparız. Aynen, bayağı işimiz zor o zaman. Bunların geleceği yol açalım. Biz bir şöyle ilerlemeye bir başlayalım. Gelin bakayım, bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şuradan kendimize şu çalışma masasını bir alalım. Evet, şuradan gidebildiğimiz kadar bir gitmeye çalışalım bakalım arkadaşlar. Daha güzel bir yer bulursak oraya yerleşiriz ve etraftan zaten toplayacağız. Elmas dünyasında köyün içinde sıkışıp kaldık. Kendimizi bir tane şöyle güzel açık alan bulamadık arkadaşlar. Gelin buraya. Buraların hiçbiri bir yere gitmiyor. Kendimizi ilk gittiğimiz yere gideceğiz. Aynen. Doğduğumuz ilk yerde hayatta kalmaktan başka çaremiz kalmadı. Şöyle bir yol açalım arkadaşlar. Bunları ilk doğduğumuz yere geri götürüyorum. Etrafta başka gidecek bir yer yok. Şu anda orada duracağız. Etrafta tarlalarda zaten geliştiririz. Gelebiliyorlar mı? Aynen, ilk doğduğumuz yer burası. Burası güzel. Bakayım bir. Burada sadece evimiz yok. Biz de kendimize bir tane küçük ev yaparız. Şurada ağaçlarımız hala duruyor. Biz bunun içinden almadık mı? Evet. Burada ağaçları bir dikelim geri.
Şöyle hızlı bir şekilde işimiz bayağı zor arkadaşlar. Cadı sen ne veriyorsun? Bakayım şimdi altmış dört tane yaptığımız anda bir tane alabiliyoruz arkadaşlar. İşimiz bayağı zor. Çünkü şundan bir tane alsak bile şundan bayağı bir toplamamız gerekiyor. Bizim bayağı bir elmas yapacağız ama ondan önce şu etrafı toprağa elmas değil demir veriyor. Tamamdır. Zümrüt veriyor. Köylü şu anda köyde göremedik. Köy bayağı büyük. Şimdi beni takip etmesenize. Şuradan gidip arkadaşlar artık şu tarlaların kenar taraflarını toplayıp altmış dört tane elmas yapacağız. Evet. Oo, burada ev kapısı. Aha. Elmas köyünde yeni bir yer açıldı. Elimizdeki kazmayla elmas bloklarını böyle kırması mı daha hızlı bize elmas biriktirir arkadaşlar, yoksa etraftaki tarlaları mı toplasak? Aynen, etraftaki tarlaları toplarsak bakayım bir kaç oldu? yirmi tane oldu. Evet, bu sefer oyunu hızlıca bitirmek için şimdi elmaslardan bir tane kendimize bir tane şöyle kaskımızda bir fullleyelim. Aynen, şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle bir tane de kask yapacağız. Bunu da takarsak işlem tamamdır. Şimdi çok iyi oldu ve şu anda setimiz fullendi. Bir tane altmış dörde şundan alacağız. otuz ikiye bundan alacağız. İki tane alamıyoruz. Elmaslar bayağı fazla gidiyor. Her yer elmas dünyası olduğu için arkadaşlar elmas toplaması bayağı da zor aynı zamanda. Evet, şuradan şöyle hızlı bir şekilde bulduğumuz her yerden elmasları sürekli toplayacağız arkadaşlar ve bu sayede hızlıca hemen en çerçevelerini tamamlamamız gerekiyor. Evleri de kırmaya başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde evleri de kırarsak arkadaşlar çok iyi. Kaç tane olduğuna hemen bakacağız ve yemeğimiz zaten var. Şuradan hızlı bir şekilde yemek yiyebiliriz. Evet, şöyle hızlıca bir tane de bunu yiyeceğiz. kırk iki tane oldu bile. Çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam ve evleri de toplamaya başlayalım. Şu tarlalarda toplarsak altmış dört tane olabilir mi? altmış dört taneye tamamlarsak sadece gördüğünüz gibi bir tanecik alabiliyoruz. Bu da işimiz bayağı zor. Bayağı toplayıp arkadaşlar bir tane almak zorundayız. Aynen altmış dört. Gel buraya köylü. Aha, köylü olamaz. Bir dakika, Wither da veriyor arkadaşlar. Wither da eşya veriyor. Şunu bir alalım ilk önce biz bir. Bir tane aldık. Şimdi şuna bir bakalım Wither ne veriyormuş. Bir tane kapıya bir tane elmas veriyor. Alalım gitsin. Ağacın bir tanesine beş tane veriyor. Alabiliyor muyuz acaba? Biz ağaç toplayalım o zaman. Bir tane daha end çerçevesi aldık. Evet, bir taneye beş tane, on tane, yirmi. Olamaz, biz ağaç toplayacağız. altmış dört tane, bir tane tohuma da bir tane veriyor. altmış dört tane tohuma altmış dört tane veriyor. Tohum toplarsak da altmış dört tane tohum boşa gitmeyecek. Şimdi o zaman bizim işimiz birazcık daha kolaylaştı. Bakayım bir şuraya. Bir tane daha alacağız. iki tane. Şimdi şöyle bir ve iki. Gel bakayım şimdi altmış dört tane tohum topladığımız anda altmış dört tane elması zaten alıyoruz şuradan. Aynen altmış dört tane elması buradan alıyoruz arkadaşlar. altmış dört tane altmış dört tane alabiliriz ama sen bana neden öyle bakıyorsun? Git buradan. Olamaz kurt. Saldırma sana. Otur.
Ve aynı zamanda bir tane kitaba da beş tane elmas veriyor. Biz kitabı etraftaki evlerden bulabiliriz arkadaşlar. Etraftaki evlerde bakın burada. Şimdi bir tanesini kırdığımız anda zaten kaç tane? üç tane düştü. Bir tanesinden etrafta kitaplıklı ev ararsak o zaman bizim ilk gittiğimiz evimizde kitaplık var. Aynen beş, on, on beş tane daha oldu. Aha bir kitaplık da orada buldum. Şunu da alalım. Evet, burada çalışma masası. Oo, zombileri de bulduk. İp bulabilir miyiz acaba? Yay yapsak kendimize güzel olabilir. Sonunda zombilerin doğduğu bir yeri de bulduk. Zombilerin sesi geliyor. Aha. Burada değil. Zombiler nerede doğuyor olabilir ki arkadaşlar? Oo, şuraya bakalım. Burası da değil. Olamaz, zombi seni buldum. Luffy saldır ona. Aha, zombiden eşya düşürdük. Bir tane daha tohum düşürdük ama işe yaramıyor. Evet, çıkalım buradan geri arkadaşlar. Evet, şimdi Creeper içeride durmasın. Hem de zombi evi yaparken hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde elmas topluyoruz ve zombilerden silahlar da düşürürsek çok iyi. Wither dışarıdaymış zaten, tamamdır. İkisi de gelsin. Gelin buraya, beni takip etsenize. Şimdi şuranın kapısını kapatacağız. Toprakla kapatalım. Bakalım içeri karanlık olunca içeride zombiler gerçekten doğacak mı? altmış dört tane oldu mu? kırk tane var. Şunlardan yaparsak arkadaşlar tekrardan elli bir tane oldu. elli yedi tane oldu. Tamamdır. Şimdi bunu da hemen bir tamamlayalım. Zombiler doğana kadar elmasları toplamaya devam. Ve bir tane daha alabiliyor muyum? Şimdi altmış dört taneyi verip bir tane daha end çerçevesi alacağız. Şimdi çerçeveyi tamamlıyoruz ama zombiler neden doğmadı? Zombilerin kesinlikle doğması gerekiyordu. Zombiler doğmadı. İçerisi karanlık değil mi? Aynen, içerisi karanlık. Olamaz, zombiler neden doğmadınız? Buranın içerisinde zombilerin kesinlikle doğması gerekiyordu. Bir dakika. Aha, barut nereden geldi? Ender gözünün bir tanesi var. Onu da bir koyalım. Şu anda bakayım bir şimdi gücümüz ne kadar. Şundan farklı zombiler doğmasını başarırsak eğer karanlık odada zombiler neden doğmuyor onu bilmiyorum. Zombiler doğduğu anda onlardan güzel eşyalar düşmeye başlayacak zaten. Şimdi lavla taş makinesi yapmaya şu an gerek yok. Taşımız zaten var.
Şunları toplamak için bayağı elmas toplayacağız. Pişirmek için şunlara şu anda ihtiyacımız yok. Bizim hızlı bir şekilde arkadaşlar altmış dörde tamamlayıp şuradan end çerçevesi alacağız. Bu köyde yaşamak için şunları da hızlıca toplayıp elmas kazanabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Elmas Köyü'nde hayatta kalmaya başladık ve hayatta kalmamızı devam ettirip hızlı bir şekilde arkadaşlar elmasları yavaş yavaş toplayacağız ve gördüğünüz gibi ekibimizle birlikte hızlıca takas yaparak eşyalar toplayacağız ve Wither'la bu sayede End'e gidebileceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.